Merhaba arkadaşlar. Bugün polis oyunu oynayacağız. Oynamıştım bir kere. Çok izlemiştiniz. Sizler için ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Kamyon uzakta ha. Uzak diye bir şey yok ya. Bizim için uzak diye bir şey yoktur. Uzak muzak bize fark etmez. Çünkü bizim adımız Türk polisi. Bas gaza aşkım, bas gaza. Türk polisi herkesi. Allah! Öf, olmadı ya. Tüh. Neyse arkadaşlar, tekrar da oynayalım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Öf, yine bir ihbar. Öf, bu arabaya bakın arkadaşlar. Bu arabayı yakalamam zor olacak. Bu arabayı yakalamam zor olacak arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Gördük. Gördüm. Ha yok, o değilmiş. O BVM zannettim de. O değilmiş. Ben de ama o kilometreden anlamalıydım. Neyse. Hadi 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 gel buraya. Gel buraya. Görüldüm. Gördüm. Gördüm arkadaşlar onu ben. Tamam. Tamam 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 tamam. Ama tamamız. Orada orada arkadaşlar, görüyor musunuz? Helal al. Orada al. Ay, az kalsın çarpıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın çarpıyordum. Bakın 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 bakın. Nasıl onu alacağım şimdi. Bakın. Aa, gitmedi. Nasıl? Hep işe yarardı. Kamyonlar da doğrusu. He. Hadi. Gel buraya. Allah. Allah Allah. Oy, nasıl? Nasıl ya? Ay, olmadı. Tüh. El freni çekmeliydim. Hadi gel, gel buraya. Aha, arkadaşlar nasıl kaçtı gördünüz mü? Gel buraya. Kaçamazsın. Arkadaşlar içimden etti. Hem kaçtı hem de beni içimde etti ya.
Ha, bla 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 bla. Bir kamyon otoyolda hızlanarak takipten kurtulmaya çalışıyor. Sen kim, takipten kurtulmak kim? Burada Türk polisi Ramazan Yiğit varken kimse takipten kaçamaz abi. Allah Allah Allah, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni bul burada. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel bakalım. Nasıl arkadaşlar? Barış. Arkadaşlar el freni çektirdi adam. Adam beni attı lan. Ama canı azıcık kaldı. Şimdi sen bittin lan. Al sana al. Döneceğini mi zannettin? Dönemezsin ki. Bas gaza aşkım bas gaza. Ha. Bizim adımız Türk polisi abi. Kimse bize karışamaz abi. Abi, abi. Hoppa. Kabul et. Ha tamam tamam anladım. Şahıs aldı. Gaz bir şahıs. Şahıs var tamam. Tamam anladık. 2 dakikalık iş var. Tamam anladık ya. 2 dakikalık iş var. Tamam anladık. 2 dakikalık iş var. Teşekkürler. Şahıs? Şahıs seni bulacağım. Ah. Şahıs seni gördüm. Şahıs. Kaçamazsın. Kaçtı. Kaçamazsın dedim, kaçtı ya. Şahıs. Kaçamazsın. Kaçtı. Kaçtı.
Kaç? Nasıl arkadaşlar? Nasıl ya? Nasıl kaçabiliyor Türk polisinden bu şahıs? Kabul et. Bla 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 başladı. Bla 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 bla. Ha, anladım. 2 dakikalık iş başladı. 2 dakikalık iş başladı. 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 Başladı da başladı. Gördüm gördüm. Be be be. Altana. Haha. Bu kadar. Bu kadardı. Ay, bilerek yaptım arkadaşlar. He. La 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 la. Hop bas. Kabul et ya. Tamam, anladık. Anladık. Tamam. Geç hadi geç. Yanlış yaptım ya. Şu tarafa dönmem lazım. Orada. Bam. Arkadaşlar. Nasıl? Nasıl ya? Ve oha! Havada kaldı la. Havada uçan ilk araba. Ha. Abi bir benzin versene. Abi bir benzin. Abi benzin benzin. Tamam. Şimdi arabada inelim. Benzin almaya da vakit yok ya arkadaşlar. Tüh. Neyse şunu bir alayım. Videomu bitiririm. Bitiririm. Hadi bakalım. Geliyor. Onu bir yakalayayım. Yakalayacağım zaten. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Az kalsın kariyerime. Tamam. Geçti lan. Nasıl? Türk polisini atlasa bitmezsin. Arkadaş. Arkadaş. Bu nasıl bir kaçış? Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar adam beni takla attırdı ya. İmkansız şeyi nasıl başardım ben? Neyse öldü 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 öldü. Oha! Gördünüz mü? Neyse tekrardan yapacağım arkadaşlar. Oy ya! Gördünüz mü nasıl da durdum öyle? Havada havada. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.